Süpermarketleri düşün.
Öyle.
Abi süpermarkette markanı hani herhangi bir atıyorum pirinç üretiyorsun sen. O gelmiyor sana ben senin pirincini satayım diye. Sen gidiyorsun adama benim pirincimi satsana diye. Ne kadar para vereceğim diyor satmam için. <laughs> Ekstra bir de para alıyor senden.
Evet.
Diyor ki bana on ton pirinci o zaman bedava vereceksin. Anca öyle sokarım seni mağazama diyor. Domates mi satacaksın sen? on ton domatesi bana bedava vereceksin kardeş diyor. Tarlanın bir yıllık ma- mahsulünü bedava adama veriyorsun. Anca öyle o domatesleri o süpermarkette satabiliyorsun. Olay o. Kurdukları düzen bu. Kripto bu düzene karşı zaten komple. Çünkü öyle olursa o baskıcı şey oluyor. Yani diktatörlükten farklı bir şey değil o. Mağaza zinciri kurdum ben. Niye? E, param var. Nasıl param var? Hepini soydum ben zamanında. Şimdi param var. Onunla bütün mağazaları ben kurarım arkadaş. Bütün marketleri ben kurarım. Benim dediğim satılacak burada. Benim istediğim fiyattan satılacak. Hatta satılması için ekstra bana para vermen gerekecek. Üretici olarak. Markette kapladığı yer için kira istiyor işte. Artı hem kira istiyor hem de ürün istiyor senden. Sen kola mı üretiyorsun kardeş diyor yerel üretici olarak. Ya da süt mü üretiyorsun? Hem bana kira vereceksin hem de bana ilk giriş için şey yapacaksın. O şey veriyorlar ya süpermarketler hediye. O hediyeler nasıl veriliyor sanıyorsunuz siz?